Abi.
Hayırlı günler dilerim.
Tamam abi tamam.
Gel abi tabii.
Gel, gel yakınlaşa gel.
Kendinde değerli kalmadı.
İçeri Bey bayan varsa tercihimiz.
Zaten bayağı geldik. Ya Zeliha abla merhaba ya. Ya Zeliha ya demek istediğim şu an benim telefonum iPhone 6 Plus 16 GB. Arkadaşınki de iPhone 6 128 GB. Şimdi bu 128 ile 16'nın arasında GB farkı var. Bu GB'lar internet hızını etkiler mi etkilemez mi? Sen bana onu söyle. Etkilemez değil mi? Ne sen iki gözüm sen Allah razı olsun senden. Ben de sabahtan beri arkadaşa söylüyorum, arkadaş diyor yok etkiler. Diyor GB'ın ne kadar hızlı olursa
O cihazın hızını etkiler.
ne Allah razı olsun abi.
Dolu olsa dolu olsa.
Yani dolu olsa fark eder mi? 128 diyelim hepsi full.
İnternet bağlantısında etkili olan daha çok şebekenizde etkili olarak 3G şebekesinden almış olduğunuz sinyal artı olarak bağlantınızda paketinizin yani bağlantı kısmına göre
Telefonunuzun yani.
paket kullanırsanız da bağlantınız
Vallahi abla ben turbo paket kullanıyorum.
Görüşünüzü ne gibi internet.
yani o yüzden o
Be ben sana bir yemek yedireceğim mi yoksa telefonu değiştireceğim.
etkili olur performans.
Şimdi abla ben diyafonu da açmışım, arkadaş da duyuyor yani maksat yani yemeği ben mi veririm o mu bana versin? Kim kazandı?
Yani sanırım siz kazandınız.
Teşekkür ederim abla, başım gözüm üstüne, Urfa'ya beklerim. Gel ben de sana yemek vereyim. Vallahi billahi ya. Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Annene babana selam söyle. Ellerinden öperim. Sağ ol abla, sağ ol. Hürmetler ablam.